Kifayettir, yeterliler. Bir de hayvanseverlik. Yani ben bir hayvanı beslemeye gidiyorum diyen hiçbir belge göstermek zorunda değildir. Sadece bugün hayvanseverler de açıkladılar. Sadece arabanızda böyle bir şeyin olduğunu ispat edin. Bir de güzergah olarak da ya ben şu güzergaha gidiyorum, şurada hayvanım var değil. Ki ben gece denetimlerinde arkadaşlarımla beraber olduğum zaman çok şey yapıyorum. Çünkü tek can biz değiliz. Bizim dışımızda canlar da var. Ve biz o canlara da eğilmekle mükellefiz. Onun dışında kimseyi mağdur etmeyecek, üretimi aksatmayacak ve bu konuda arkadaşlarım hala çalışıyorlar. Yani inanın biz 24 saat usulüne döndük. Çünkü bir bakan yardımcımız sabaha kadar, sabahleyin o devredecek bir başka bakan yardımcımız, Emniyet Genel Müdür Yardımcımız, hepimiz, herkes çalışıyor. Yeter ki bir aksama olmasın. Bu hassasiyetle biz bu işin içerisinden çıkabileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlarla gelirken uçakta değerlendirme yaptık. Mart sonuna geldik. Vaka sayıları açısından.